Sevgili değerli dostum İlker Bey, öncelikle bu yoğun tempoda zaman ayırdığın için, öncelikle onun için tekrar bir teşekkür edeyim. Bize kısaca bir hem izleyicilerimiz hem takipçilerimiz açısından kendinden kısaca bir bahseder misiniz?
Evet, teknolojik yazılımların genel müdürüyüm. Yaklaşık olarak da 20 yıldır Tekyaz'da çalışıyorum. Aslında ilk Tekyaz'da başlayabilirim. Ve herhalde üniversite yıllarından itibaren bugün senin de birçok insana ilham verdiğin gibi CAD ve CAM konularına büyük merak salmıştım. Ve o zamanlarda teknoloji dünyada tam da yeni evriliyordu. Böyle devrimsel yazılımlar çıkıyordu. Herhalde benim de o zamanki ilgimle bu denk geldi ve o gün bugündür bu işle uğraşıyorum.
Güzel. 20 yıldır dolayısıyla bu sektördesin. Aslında ta o zamandan bu CAD-CAM dünyasının, bu yazılımların geleceğini aslında parlak olduğunu görmek de ayrı bir beceri diyelim. Peki, şimdi takipçilerim bana sorarlar ki ben bu röportajımızdan önce dedim ki SolidWorks, SolidCam, Cimatron bu programların Türkiye distribütörüyle ilgili, daha doğrusu bu programların Türkiye distribütörünün genel müdürüyle ilgili röportaj yapacağım dedim. Sormak istediğiniz sorular varsa dedim bana yazın. Birçok soru geldi tabii ama ben içlerinden elemek zorunda kaldım. Çünkü 1000'in üzerinde soru geldi. Ama içlerinden en çok sorulan ve en çok merak edilenleri not aldım. Onları soracağım. Öncelikle
Evet, heyecanla bekliyorum. <laughs>
ben kendi sorumu sorayım. Şunu merak ediyorum. Biliyorum aslında ama yine de takipçilerim de merak ediyordur. SolidWorks'un tarihçesinden bir bahseder misiniz? Yani SolidWorks nasıl başladı? Bu CAD yazılımı ne bileyim nereden ihtiyaç duyuldu? Niye böyle bir şey yapıldı? Bize SolidWorks'un tarihçesini anlatır mısın?
Aslına bakarsanız bunun için biraz da CAD/CAM'in tarihçesine doğru gitmek lazım ama şöyle diyebiliriz. Bu 80'li yıllarda özellikle havacılık endüstrisinin ortaya çıkmasıyla ve daha gelişmiş uçakların yapımının başlamasıyla birlikte işte CAD dediğimiz ilk yazılımlar ortaya çıkmaya başlıyor aslında. O zamanlar üç boyutlu yazılımlar aslında hayata geliyor. Her ne kadar endüstri o zaman daha çok belki masada çiziyorken ya da kısmen iki boyutlu programlarda çizimler yapıyorken havacılık endüstrisi çoktan üç boyutlu modellemeye geçmişlerdi ama tabii bunun için çok ciddi donanımlar gerekmekteydi.
Arkasından bugüne geldiğimizde, yani 1995'lerde Microsoft'un ilk defa Windows 95'i yayınlaması, belki de bilgisayarların evlere girmesi, yani herkese erişilebilir hale gelmesi bu konuyla ilgili bir fırsat yarattı dünyada. İşte SolidWorks aslında tam orayı yakalıyor. Yani aslında olan bir teknolojiyi, ben bunu biraz Apple'a benzetiyorum. Gidiyor diyor ki neden biz bunu herkesin erişilebileceği bir hale getirmeyelim? Neden sadece çok pahalı özel iş istasyonlarında çalışan çok pahalı yazılımlar olsun bu? O dönem aslına bakarsanız kimse buna inanmıyor. Ve SolidWorks orada biraz ezber bozuyor diyebiliriz. Yani normal bir PC'de olmaz bu iş derken hayır olabilir. Hatta o kadar da kolay kullanılabilir ki bunu herkes yapabilir fikri ortaya atıyor. Ve bunu başardıkları zaman 1995'te 2 sene içerisinde bir anda çok popüler oluyorlar.
Hı hı.
O kadar popüler oluyorlar ki işte bu uçak için yazılım geliştiren büyük Dassault System hemen bunu fark ediyor. Daha ikinci yılında 300 milyon dolar gibi bir bütçe ayırarak SolidWorks'ü satın alıyor. Ama burada amacı SolidWorks'ü durdurmak değil, tam aksine belki de gerçekten SolidWorks'un çok güçlü bir şekilde tüm dünyada yaygınlaşmasına yardımcı olmak, finansal olarak arkasına geçmek, yatırımları tam gaz devam ettirmek. Belki de benim gibi bu tarz yazılımlardan korkan, ya bunları öğrenmek zor, ya pek bizim ilgi alanımıza girmiyor gibi düşünen insanlara aslında son derece sempatik bir şekilde birkaç günlük bir eğitimle bunların yapılabildiğini hissettiren bir yazılım aslında.
Evet.
Devrimsel farkı belki de bu.
Öğrenilmesi çok kolay zaten. Bir kere tamamen Türkçe ve belli bir kombinasyon var. O kombinasyonu takip ederek zaten çok rahat bir şekilde SolidWorks'u öğrenebiliyorsunuz.
Burada araya şöyle gireyim. Mesela aslında Türkçe olması bizim Türkiye distribütörü olarak yaptığımız bir şey de değil. Bu direkt orijinal firmanın kendisi tarafından geliştirilmiştir. Dünyanın her yerinde kullandığınız SolidWorks'ü istediğiniz anda Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Sadece arayüzü değil, bütün yardım dokümanlarına kadar tercüme edilmiştir.
Evet.
Bütün modüllerine kadar bu devam etmiştir. Mesela bunu bu kadar ısrarla yapmalarına rağmen herhangi bir benzer rakip yazılım Türkiye pazarına bu derecede bir yatırım yapmadı hala.
Evet, kesinlikle. Ki zaten ben şahsen SolidWorks'un dünya üzerinde bu kadar yaygın olmasının nedenlerinden biri olarak da bunu görüyorum. İkincisi aslında liselerde, üniversitelerde ücretsiz programı vermesi ve bunların eğitimlerini sağlaması, piyasada bu programın bilinirliğinin artırılması, o şekilde çoğaldığını biliyorum. İkincisi de malum ülkemiz çok fazla <laughs> İngilizce konuşan kişi olmadığı için doğal olarak bir Türkçe program arayüzü arıyor. Belki de piyasada tutulmanın en büyük nedenlerinden bir tanesi de budur. Peki siz?
Yani herkes haklısın. Birçok kişi İngilizce orijinal komutları kullanmak istiyoruz, isteyebiliriz aslında. Ne olacak ki gibi ilk başta yorum yapsa bile şunu fark ettik. Belki bugün Microsoft'un Word Excel'i için bile böyle. İngilizce bile bilseniz bir tuşa bastığınız anda komutun nasıl kullanılması ile ilgili bir dokümana ulaşabiliyor olmak bence en anlamlı kısmı. Yoksa evet, komutları biraz Türkçeleştirmekle çok bir şey fark etmeyebilir ama yardıma anında ulaşmak çok önemli.
Evet. Evet. Evet.